yüz yirmi numaralı paragraf. Ve lâ gına ginen anillahi teâlâ tarfete aynin. Allah Teala'dan bir göz açıp kapama süresince bile istigna yoktur. Bir göz açıp kapama ne kadar sürer? Bir saniyenin bilmem kaçta biri. İşte bu süre, bu lahza içinde bile Cenab-ı Hak'tan istigna yoktur. Biz bu lahza içinde bile, bu ancık içinde bile biz Cenab-ı Hakk'a muhtacız. Böyle olduğu için وَمَنْ اسْتَغْنَى عَنِ اللّٰهِ طَرْفَةَ عَيْنٍ, kim bir göz açıp kapama süresince Allah Teala'dan istigna ederse, benim ihtiyacım yok derse diye düşünürse fakat kefer, kafir olur ve sâre min ehlil hayy ve hüsran ehli olur. Ya da zulüm etmiş olur kendi kendine. Bedbaht olur. Şimdi düşünün, bu ibareden her birimizin alması gereken ders var. Biz bunu belki lisanen söyleriz. Allah'tan istigna olur mu? Ee, Vallahul gani ve entumul fukara innallâhe ganiyyun. Böyle pek çok ayet-i kerime var. Allah Teala'nın gani olduğunu ifade eden. Daha evvel söylemiştik. Gani biz günlük dilimizde zengin anlamında kullanıyoruz. Aslında gani ihtiyaçsız demek. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Alemlerden müstahni ve entumul fukara, siz fakir ne demek? Muhtaç demek. Allah ganidir, ihtiyaçtan müstahnidir, siz muhtaçsınız. Bizim muhtaçlığımız e, hayatın her lahzasında aslında e, idrak etmek zorunda bulunduğumuz bir hakikat. Ama bundan genellikle gaflet ederiz. E, namazların arkasından dua etmek iyi bir adettir. Bazen bunu terk ederiz. Namazların arkasından dua etmeyi bazen terk ederiz. Ne zaman terk ederiz? Ben kendi payıma söyleyeyim bunu. Herhangi bir hastalığım, arızam, hacetim, borcum, harcım vesairem, sıkıntım yoksa daha kolay yapıyorum. Namazın arkasından duayı daha kolay terk ediyorum. Bu durum bizi istignaya götürmesin. Şu anda ihtiyacım yok dua etmeye diye düşündüğümüz için terk etmiş olmayalım duayı.
Böyle bir durum olabilirse eğer, varsa eğer Allah korusun, ulema diyor ki Allahtan istiğna duygusu bir göz açıp kapayı kapama süresi bile benim şu anda Allah'a ihtiyacım yok diye düşünmek küfürdür. Onun için e, her anımız, her halimiz dua olsun, Cenab-ı Hakk'a münacat olsun. Her halimizde, her anımızda onun hayatımızda e, bulunduğunu, her anımıza müdahil olduğunu bilmek, düşünmek, bunu hissetmek ve bu bilinç üzere yaşamak ideal bir mümin davranışıdır, tavrıdır. Aksi çok tehlikelidir. Bir de tabii ben yaptım, ben başardım, ben ettim, daha evvel de söylemiştik. Dilimizi böyle şeylere alıştırmamamız lazım. Bizim dilimizde muvaffakiyet kelimesi vardı, başarı yoktu. Bunu da Allah'tan biliyordu. Ve minallahi tevfik diyordu. Vallahu veliyyü tevfik diyordu. Efendim, Cenab-ı Hak tevfikini refikin eylesin diyordu. Ne güzel şeylerdi bunlar. Şimdi başardım diyoruz. Ben başardım, ben yaptım diyoruz. İşte bu da istiğna kokuyor. Evet. E,
Onun kökü vefekaydı değil mi?
vefaka, vifak. E, orada tabi mufaale kalıbından geliyor.
İsabet etme anlamına geliyor.
Vafaka, yuvafiku, muvafakaten, mufaale.
Orada başarı yerine isabet etme, denk gelme, denk getirilme gibi de.
Başarı yok tabi. Muvaffakat kelimesinin e, etimolojisinde başarı yok. O necah Arapça, necah başarı demek. Ama biz başardım demiyoruz yani. Muvaffak oldum diyoruz. Allah bizi muvaffak kıldı diyoruz yani. Evet. E, nasıl?
Vaffakı gelmez mi? Vaffakı, yuvaffiku tevfikan.
Aynı kökten geliyor. Muvafık, e, vakafe, vakafe aynı kökten geliyor. Fakat muvaffak, vaffakadan yani faale kalıbı. Evet. E, burada bırakalım. Sorusu olan var.